Herkese merhabalar. Geçen bölümde iyilik meselesine daha çok bireysel açıdan yaklaşmıştık. Bu bölümde ise konuyu toplumsal yönüyle ele alıyoruz. İyilik gerçekten iyi bir şey midir? Soralım. Zafer Hocam, hoş geldiniz.
Evet, merhaba. Toplumsal açıdan, daha doğrusu insan türünün bütünselliği açısından baktığımız zaman bu iyilik yapmak, iyilikle çözüm aramak tartışmalı bir konu haline geliyor sahiden. Bunu geçen bölümün kapanışında da hatırlatmıştım üç alıntıyla. Bertolt Brecht, iyilik yapacağınıza öyle bir yere götürün ki dünyayı iyiliğe gerek kalmasın diyor bir yaklaşımında. Sait Faik de ondan farklı tarzda bir bakış açısına sahip bir sanatçı olduğu halde bu dünyadan kötülüğü ancak iyilikle birlikte ortadan kaldırabiliriz diyor. Ya da Livaneli'nin de işte merhametle ilgili söylediği huzursuzluk romanında merhamet zulmün merhemi olamaz gibi şeyler. Bu sadaka kültürü falan hep konuştuğumuz konular tabii. Bunlar tartışmalı şeyler. İyilik sonuçta yukarıdan aşağı bir iletişim, biraz vicdan rahatlatma gibi çeşitli kandırmacalar da içerebilen şeyler. Yani örneğin bir üniversite öğrencisini sınava kazanmasını sağlarsak, bir çocuğa burs sağlarsak, bir yoksula yardım edersek bu o kişilerle ilgili çözüm oluyor tabii ama memleketteki toplam yoksullukla ilgili, toplam işte eğitimdeki başarıyla ilgili falan herhangi bir şey değiştiremeyiz. Çünkü hangi bölümü kaç kişinin kazanacağı zaten belli. Sınava kaç kişi gireceği belli. Aynı şekilde bu ekonomik sistem içinde kaç kişinin yoksul olacağı, ticaret yapanlar içinde kaç kişinin başarısız olacağı, kaç kişinin, bu zaten belli. Dolayısıyla biz yoksulu suçlarken, eleştirirken onu ancak bireysel olarak öyle yapmasaydı kendisi başarılı olanlar tarafında yer alabilirdi diye eleştirmiş oluyoruz. Ama eğer toplumun bütünü açısından bakıyorsak toplumda toplam başarısı olanlar, toplam yoksul kalacak olanlarla ilgili öyle bir yaklaşım geçerli olamaz. Sonuçta bu sistemin ürettiği yoksulluk, bu sistemin ürettiği başarısızlık bir şeyler daha bütünlüklü konular. Bireysel çözümlerde olmayan konular bunlar. Şimdi insan türü açısından baktığımız zaman karşılaştığı kişilerin dertlerine duyarsız kalamaz kolay kolay bir insan, ortalama bir insan. Ama görmediği kişilerin aynı sorunlarına pek aldırmaz. İş bulmayla ilgili dedim ya, işte bireysel gördük, tanık oluruz yani birine günlük hayatta tanıdığımız biri, tanımasak bile tanık olduğumuz bir, bir sorun yaşayan birine karşılaştığımız zaman rahatsız oluruz. Ona bir şey yapma gereği duyarız falan. Fakat tanımadığımız başka bir aynı toplum içinde yaşayan, aynı sistem içinde yaşayan diğer insanlara karşı da duyarsızlık çok yaygın olarak var. Yani madem bir tane yoksula karşı duyarlısınız, bir öğrenciye karşı yakınlık hissediyorsunuz, yardım etme ihtiyacı, iyilik yapma ihtiyacı duyuyorsunuz, isteği duyuyorsunuz. Ama siz karşılaştığınız için mi ona iyilik yapacaksınız? Yani siz karşılaştığınız için mi o iyiliği hak edecek? Siz karşılaşmadığınız kişiler ne olacak? Toplumsal bütünlük açısından, insan türü açısından bakışta bir ciddi sorun var. Bu da insanların karşılaştığı kişilere karşı duyarlı olup karşılaşmadığı, aynı toplum içinde yaşayan, aynı nitelikteki başka insanlara karşı duyarsız olmasının nedeni aslında açıklaması diyelim. İnsanın bu doğada, bu dünyada yüz binlerce yıldır yaşadığı bu dünyadaki geçmişinde hep yirmi kişilik, elli kişilik birbirini tanıyan gruplar halinde yaşamış olmasından kaynaklanıyor. Yani iki yüz bin yaşında bir canlı düşünün. Bunun yüz doksan bin yılını hep öyle yaşamış. Birbirini tanıyan küçük gruplar halinde yaşamış. Yani otuz yaşında bir canlı düşünün. yirmi dokuz buçuk yılını, yirmi dokuz yıl on ayını öyle yaşamış. Dolayısıyla bu toplum halinde, yani topluluk değil de toplum halinde birbirini tanımayan insanlardan oluşan şehirler halinde yaşaması falan çok kısa bir süredir var dünyada. Ve bu, bu geçen çok kısa sürede o, ondan önceki dönemin özelliklerini hissetmeye devam ediyor insanlar. Ondan önceki özelliklere sahip olmaya devam ediyor. Ve hala günlük hayatta karşılaştığı kişilere karşı duyarlı oluyor. Fakat aynı toplum içinde yaşadığı diğer kişilere karşı duyarlı olmuyor. Onlarla aynı ortaklaşa bir hayat yaşadığını hissetmiyor, farkına varmıyor. Oysa doğaya, dünyaya en zayıf canlı olarak geliyor insan biliyorsunuz. Bu da gene işte evrim konusunu inceleyenler bilir. Uzun bir konu. İnsanın dik yürümeye başlaması, iki ayak üzerinde yaşamasıyla ilgili bir şey. O aşamadan kalan bir sorun. Bebekler çok gelişmemiş olarak doğuyor, çok zayıf olarak doğuyor. Doğadaki en zayıf canlı, tek başına yaşaması mümkün olmayan, ona bakan annenin de tek başına kendi çocuğuna bakması mümkün olmadığı bir canlı türü olarak ortaya çıkıyor insanlar. Dolayısıyla bu insanların bu varlığını sürdürmesi ancak dayanışmayla, ortaklaşa çözümle, o çocuğun, o bebeğin bütün sorumluluğunu o grubun ortak üstlenmesiyle, o annenin sorumluluğu, yaşlanırsa, sakat kalırsa birisi falan. Bütün bunlar hesap kitap ince çıkar ilişkisine girmeden ortaklaşa bir hayat içinde yaşama anlayışına sahip olanlar varlığını sürdürebilirdi. E, mutlaka bu türün on binlerce yıl önceki yaşayan canlılarında da mutlaka bencillik vardı, mutlaka kendini düşünmek, tembellik falan gibi özellikler vardı ama o özelliklere sahip olanlar varlığını sürdüremezdi, sürdürememiştir. Bugün yaşayan insanların hepsi o dayanışmacı, birbirine sahip çıkan, ortaklaşa hayat yaşayan, üretimi kolektif gerçekleştiren bireylerin devamıdır. Onların geni devam etti bugüne kadar. Ve iyi insan deyince kastedilen özellikler de bunlar. Aslında bu örneğin iyi roman dediğiniz zaman ya da işte iyi bilgisayar dediğiniz zaman neyi kastediyorsunuz? O türün özelliklerini yansıtan bir örneğini kastediyorsunuz. İyi bilgisayar deyince bilgisayarın bazı özellikleri vardır, beklenen özellikleri vardır. Onlara sahipse, onları iyi yansıtıyorsa iyi bilgisayardır o. İyi romanın da yine aynı şekilde işte sürükleyici, açık, işte derinlikli, şu falan filan gibi beklenen özellikleri vardır. Onları yansıtıyorsa, onlara sahipse o iyi romandır falan. Dolayısıyla iyi insan deyince de aslında bu insan türünün yüz binlerce yıldır varlığını sürdürmesini sağlayan temel özelliklere sahip olması bekleniyor. Her yerde, coğrafya değişse de, tarih değişse de, kültürler, dinler değişse de iyi insan deyince kastedilen özelliklerde anlaşıyor aslında insanlar. Yani bugün işte Konya'daki bir insan, Artvin'deki bir insan, İstanbul'daki bir insan, New York'taki, Falanca şehirdeki, falanca ülkedeki bir insan genellikle iyi özellikler, iyi insan, iyilik dediğimiz şeylerle hemen hemen anlaşıyor. Hiç kimse yalan söylemek iyidir der mi? Demiyor. Yani iyi derken kastettiğimiz şeyler her yerde geçerli. Bunlar da dediğim gibi yüz binlerce yıldır insan türünün varlığını sürdürmesini gerektiren özelliklerdir. İyi, iyi derken kastedilen özellikler. Ne var ki son yüzyıllarda özel mülkiyet ve kapitalizm koşulları insanda çekinik halde bulunan bu bencil ve fırsatçı nitelikleri besliyor. Hani demiştik ya, önceki on binlerce yıl önceki insanlarda da vardır mutlaka o çıkarcı, bencil, fırsatçı kişilik özellikleri. Onlar varlığını sürdürememiştir. Dayanışmacı olanlar, işte bugün iyi insan derken kastettiğimiz özelliklere sahip olanlar varlığını sürdürmüştür. Bugünkü insanlar da onların devamıdır, onların neslidir. Fakat o bencil ve çıkarcı özellikler, fırsatçı özellikler kaybolmamıştır tabii. Hani bu biyolojik evrimde de geçerli, kültürel evrimde de geçerli. Özellikler çekinik halde kalır. Fakat her insan içinde o çeşitli farklı farklı özellikler var. Ve bunlar yaşanan koşullarda hangileri besleniyorsa onlar öne çıkıyor. Ve son yüzyıllarda özellikle, belki son bin yıllarda da diyebiliriz. Özellikle son yüzyıllarda çok belirgin bir şekilde aslında insanın bu dünyada, bu doğada varlığını sürdüremeyeceği, bu doğaya aykırı, kendi özelliklerine aykırı, kendi doğasına aykırı diyebileceğimiz özellikleri besleniyor. Onlar geliştiriliyor. Gene geçen videoda sözünü etmiştim. İyilikle ilgili bir kitap hazırlamıştık. İletişim Yayınlarından çıkmıştı. Kolektif bir kitap. on beş yazarın bir yazısından oluşuyordu. O yazıya hazırlık yaparken de işte kaynakları taramaya çalışmıştım tabii. İncelemeye çalışmıştım. İyilikle ilgili daha önce neler yapılmış, kim ne yapmış diye. Dikkatimi çekmişti. Kötülükle ilgili çalışmalar çok daha fazla. Örneğin Arendt'in kötülüğün sıradanlığı falan gibi kavramları geliştirdiği, o bakış açısını geliştirdiği çalışmalar çok biliniyor, çok yaygın. Onun dışında da birçok çalışma var. Herhalde bu iyilik zaten doğal bir şey, normal bir şey. İncelemeye çok gerek görülmeyen bir şey olarak düşünülüyor ve kötülük analiz edilmesi, niye bu kötülük var diye yaklaşmış düşünürler. Bilim insanları öyle çalışmış daha çok. O dikkatimi çekmişti. Arendt de biliyorsunuz kötülüklerin çoğu iyi ya da kötü olmaya karar vermemiş insanlar tarafından yapılır diye anlatıyor. Çok etkili bir şekilde anlatıyor. Bunu o Nazi liderlerine, o görev, onlar hepsi görev yerine getirmiş olmakta falan kendini aklıyorlardı biliyorsunuz. Ya bir görev verildi, onu yaptım falan gibi. Ben yapmasam başkası yapacaktı gibi. Yani bir öğrenciye burs veren, bir yoksula yardım eden kişiler de olabilirdi onlar. Öyle kişiler, örneğin Sivas katliamına katılanları düşünün. Ve o zamandan beri hep aklımdadır. Belki de bizim çevremizde günlük hayatta gördüğümüz insanlar gibi insanlar da onların da bir kısmı. Yani özellikle böyle kötü diye ortaya çıkmamıştır. Kötü insan, kötü, yani kötü insan diye bir yaklaşım doğru olmuyor çoğu zaman. Bunların o, o faşistlerin, dincilerin, o işkencecilerin de birilerine iyilik yapıyor, yaptığını biliyoruz. O eve gidince o da çocuğunu seviyordur. Fakat bunların iyiliği, duyguları yüzeyseldir. Ve bunlar asla bilinçli bir seçime dayanmıyor bunların iyi olması. Arendt'in dikkat çektiği mesele bu. Kötülüğün sıradanlığı derken kastettiği şey bu. Günümüz koşullarında insanların kendiliğinden iyi olacağı, kendiliğinden iyi özelliklerini ortaya çıkartacağı koşullar yok. Çünkü doğduğundan beri okulda arkadaşını geçmek, iş yerinde her şey bir rekabet, bir yarış, bir başkasının payından pay kapmaya yönelik öyle bir anlayış, öyle bir kültür, öyle bir kişilik özelliğiyle gelişiyor, yetiştiriliyor insanlar. Oysa insanın en temel niteliği dayanışmacı olmasıdır. Zaten insan üretiminin en temel niteliği de kolektif olmasıdır. İnsan tek başına hiçbir şey üretemez. Giydiğimiz tişörtü, kullandığımız arabayı, herhangi bir bilgiyi, herhangi bir duyguyu tek başına üretemez insan. İnsanın temel özelliği kolektif şekilde. Fakat bunu şununla karıştırmamak gerekiyor. Kendi beynini yok saymak, bir gruba ait olmak, bir güruha dahil olmak falan değil. Onlar da başka psikolojik konular, onlar da belki başka başlıklar altında ele alabiliriz. Ama insanın kolektif hayat yaşadığı, üretimi de, yaşamı da, güvenliği de her şeyi kolektif bakış açısına bağlı olduğu gerçeğini görmemiz lazım. Ve bu yaşadığımız koşulların bunlara aykırı özellikler geliştirdiğini, insanın kendiliğinden, önceki kuşaklar, önceki çağlarda olduğu gibi kendiliğinden iyi özellikler ortaya çıkartamayacağı durumda yaşadığımızı da biliyoruz. O zaman bugün karşılaştığımız bütün iyilikler, o iyi insan dediğimiz özelliklerle her karşılaşmamız aslında bir mucize gibi diyebiliriz. Va- var olmayan, koşulları var olmayan özelliklerdir onlar. Hala yok edilememiş, yüzyıllardır aksi yönde kişilikler geliştirildiği halde, aksi yönde değerler beslendiği halde hala yok edilememiş insan değerleri olarak kabul etmemiz gerekir. Gördüğümüz herhangi bir bencilliği, herhangi bir fırsatçılığı, herhangi bir işte iş yerinde müdür olmak için arkadaşın ayağını kaydıranları, en basit ucuz konularda bir çıkarcılık yapanları falan, gördüğümüz her türlü kötülüğü, her türlü olumsuz özelliği yaşanan koşullarla açıklayabiliyoruz. Bu koşullar bunu gerektiriyor. Normalde bu gibi gözüküyor aslında. Fakat her türlü iyi özelliği, onurlu davranışı, erdemli hareketi, iyi insan özelliğini bu koşulları aşabileceğimizin kanıtı olarak kabul etmemiz gerekir. Demek ki bu koşullarda bile insanlar o temel niteliklerini koruyabiliyor, insan kalabiliyor ve insan direnebiliyor bu koşullara. Bu koşulları aşabileceğinin kanıtı olarak görmemiz gerekir bu iyi özellikleri. Kötülüğü ve yüzeyselliği besleyen bu toplumsal koşullarda hayatta taraf olmaktır iyilik. Kendiliğinden değil, bilinçli bir şekilde taraf olmaktır. Kendimize fayda sağlayacak şekilde değil, doğru şekilde hareket etme. Nazım'ın dediği gibi kazanan tarafta değil, haklı tarafta yer alma tercihiyle yaşamaya bağlıdır. Günümüzde iyi olmak bir seçime, seçimdir. Kendiliğinden olacak bir şey değildir. Ve bu tek başına yaşamak mümkünmüş gibi ve sanki böyle bir şey mümkünse de bu güzel bir şeymiş gibi hissetmemizi sağlayan bu kapitalizmi aşmadan insan türü olarak da varlığımızı sürdüremeyiz doğada zaten. O yüzden mecburuz. İyi yaşamaya ve güzel yaşamaya zaten mecburuz. Ve bunu başarabilecek, bunu gerçekleştirebilecek özelliklere de yüz binlerce yıldır sahibiz aslında insan türü olarak. Bu koşullara direnmek gerekiyor sadece.
Evet, bu bölümde de iyiliğe toplumsal açıdan bakmaya çalıştık. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.